Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, hayırlı Ramazanlar herkese diliyorum. İnşallah bütün dualarınız gerçekleşir, kabul olur. Evet canlarım, e, Boğa burcu ile devam ediyorum. Mayıs ayındayım arkadaşlar. E, tarot ve kahve falı şeklinde yorumlayacağım bu defa Allah'ın izniyle. Bakalım sizi Mayıs ayında aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlığınız, para, pul, yolculuk, eğitim, bakalım hangileri çıkacak onlara göre yorumlayacağız. Evet. Şöyle şunu bir tarafa alalım ve bakalım canlar. Bir genel anlamıyla enerjimiz nasılmış? Hayatımızda kimler var? Kimler girecek? Kimler olacak? Evet, almamız kararlar var mı? Almamız gereken kararlar olacak mı? Haber gelecek mi tez bir vakitte? Evet canlar, kartları ben ters tutmuşum. Hani üstüme yok bu konuda. Ee, ondan dolayı <clears throat> şey oluyor, ters açılıyor. Evet. Şöyle kader dediğiniz şeyler, ön yargılarınız var arkadaşlar. Kaderim dediğiniz, hayır ben kesinlikle bunu e, yaşayacağım. Benim kaderim böyle ya da şansım yok. E, negatif enerjiniz gerçekten çok baskın görünüyor. Bu e, dikkat etmeniz gereken bir süren e, şeyin içerisindesiniz, bir döngüdesiniz arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle buna dikkat edin derim. Çünkü negatiflik size yakışmamış. Evet canlar. Şöyle genel anlamıyla enerjinizde güzellik gördüm. E, ilerleme var evet. kırk bir kere pozitif pozitif olalım deyince gerçekten bir pozitifliğe doğru adım attığınızı görüyorum ve bunu e, kartlarınıza yans- yansıtmaya başladınız. Evet. Yıldızınızda da e, güzel gelişmeler olmuş. Yıldızınızda da yükselmeler olmuş. Bunu da çok çok beğendim canlar. Ve şöyle genel anlamıyla güzel görünüyor. Sonuç anlamıyla evet, kaderinizde neler yaşanacak? Onu şöyle söyleyebilirim. Aşk hayatınızda isterseniz başlayayım. Aşk hayatınızda şu an gelgitlerin olduğunu, sizi seven insanların kendi dünyasına çatışmalar olduğunu ve bir başkalarının etkisi altında kaldığını söyleyebilirim canlar. E, bu kişinin çok dominant, yani e, kendi sözünün e, olmasını isteyen bir kişiye sahip. Hani öncelik ben olayım, benim dediğim olsun, benim söylediğim olsun. E, aslında e, karakter olarak böyledir. Koç burcu olabilir, akrep burcu olabilir bu insan. Çünkü istediği karaktere e, uyan onlar. Yani ben ne istiyorsam o olsun diyen bir karakter var karşımızda. Ve şöyle siz de e, Canlar, alıngan bir yapıya sahipsiniz, kırılgan bir yapıya sahipsiniz. Karşınızdaki insanın sizi çok sevdiğini, karşınızdaki insanın ya da sevdiğiniz insanın gerçekten size çok kıymet verdiğini, değer verdiğini ama kendi dünyasında iç çatışmalar yaşadığının da farkındasınız. Artık bunu da kabullenmişsiniz. Çünkü e, yani süre gelen hayat bundan ibaret maalesef. Ne kadar e, bu insanı kınasanız da, yargılasanız da, e, kendinizden ödün verseniz de değişen hiçbir şey olmuyor. Ne kadar da kızsanız da sonuç hep oyun olduğunu farkına vardınız ve dediniz ki başka çözüm yok. Böyle de kabul edeceğim ya da hayatımdan çıkaracağım canlar demişsiniz. Evet ve bekar çiftlerimize gelecek olursak hayatlarına yeni bir insanın gireceğini ama vaktinin daha olduğunu ve gelen bir insanın gerçekten sert, kendini e, gerçekten bir aile babası olabileceğini, sevgi dolu e, ama daha önce gerçekten e, aşk hayatında e, hüsrana kapılmış, hüsranlar yaşamış, gelgitleri olan ve şu an size ne kadar güvenebilir açısından hiçbir fikrim yok. Çünkü gerçekten acılar çeken bir karakterle karşı karşıya kalacaksınız ve vicdanı olan bir insanla karşı karşıya kalacaksınız. Onu söyleyebilirim. Hayatında olmayan bekarlar e, ya da işte e, biriyle tanışmak, e, sevgi anlamında biriyle e, çıkmak isteyenleriniz varsa öyle bir karakter sizi bekliyor söyleyebilirim. Evet ve şöyle e, hani şu an küskün olan çiftlerimiz için barışma var mı diye soranlarınız varsa şu an değil. Çünkü karşınızdaki insanda çok çok kararsızlık görüyorum. Ee, sizinle bir kavgası olacak, sizinle bir tartışması olacak ve karşınızdaki insanı sizi içten ya kalbinizden vurduğunu şöyle söyleyebilirim. Nasıl? Bir saat arar, ay canım, cicim, tatlım diyen karakter iki saat sonra bir bakarsınız ki bir e, yüzü yüz değişkenlik görmüşsünüz. Bu insanı tanımıyorsunuz canlar. Hani öyle karşınızdaki bir karakter var ve şöyle düşünüyor. Sen benim kaderimsin. Seninle yaşamak istiyorum. Seninle bir ömür tüketmek istiyorum. Ama e, şu anki dediği yarın tutmayan bir karakter. Çünkü bu insan e, şöyle bir şey var. E, karakterinde istese de istemese de gelgitlerin olduğunu, biraz da sinsilik ya da işte ne olarak siz algılarsanız arkadaşlar bu e, çok kötü bir kelime oldu biliyorum ama kurnazlık diyelim bu kelimeye. Öyle bir karakterle karşı karşıyasınız diyebilirim. Evet ve barışma isteyenler için şu an şöyle dediğim gibi barışma yok. Çünkü e, şu an sevdiğiniz insan alıp başını götürmüş. Aranızda mesafeler var. Birbirinize dokunamıyorsunuz. Birbirinize yaklaşamıyorsunuz. Hayatınıza yeni giren bir insan olarak da e, sanal e, dünyadan, alemden böyle bir şeyler de yaşayabilirsiniz.
Evet, parasal anlamda haber bekleyenleriniz varsa, parasal anlamda çok mücadele ettim diyenleriniz varsa ve ben mücadele etmeye devam, evet hakkım olduğuna inanıyorum, hakkımın e, alacağıma inanan insanlar var. Hayatlarında yeni bir e, sayfa açacaklar. Parasal anlamda, mücadele anlamda çok çok güzel gelişmeler olacak. İşsizler varsa şu an iki seçenek var önlerinde. Bu iki seçenekten sonra hayatlarına yeni bir şeyler girecek ve bir şeyin farkına çok varacaklar. Şöyle söyleyebilirim. Neyin farkına varabilirler? Onlar için ne kadar önemli olan, önemsiz olan şeyleri ayırt ederek öyle yollarına devam edecekler. Bir de bir bunun kötü yanı olarak demeyeyim de şöyle bir yanı da var. Bir şeyden vazgeçmek zorunda kalacaklarını da söyleyebilirim canlar. Hayırlısı olsun diyelim ve hayatınızı inşallah en güzel noktasıyla devam eder. Evet, sağlık açısından sıkıntı göremedim sizde. Ee, sadece psikolojik anlamda bir yalnızlığınız var. Biraz e, yalnızlıktan, bunalımdan işte kendinizi çok çok yalnız hissediyorsunuz. Sevdiğiniz insanla biraz tartışmalarınız olmuş, atışmalarınız olmuş ama hayırlısı olsun diyelim ve yolumuza öyle devam edelim. İnşallah güzel günler sizi de kucaklar, sizin de olur o güzel günleriniz. Kendinizi çok çok sağlıklı günlere, e, günlerle kavuşursunuz İnşallah en yakın zamanda. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğitim alanında gerçekten e, bir tık ileriye gitmek isteyenleriniz, gerçekten çok çok mücadele eden insanlar için e, önlerindeki sınav gayet çok çok başarılı geçeceğine inanıyorum. Çünkü kartınızda çok olumlu gelişmeler görünüyor. Bu sınavda başarılı olacağınızı gösteriyor. Belki de iş olabilir. Yani e, hangi aşamadan olursa olsun, iş olsun, eğitim olsun, e, bir şekilde bu e, kapınız açılacak ve yolunuza devam edeceksiniz sevgili boğalar. Hayırlara vesile olur inşallah ve bakalım e, sizi fincanda neler bekliyormuş, kahve yorumumuzda neler varmış onlara bakalım. Evet canlarım, şöyle. Evet, pozitif oluyorduk. Artık buna alıştık. kırk bir kere pozitif pozitif diye diye sizi pozitif yapacağım. Evet, şöyle bakalım. Sizi bekleyen şeyler nelermiş? Wow. Şöyle merak edenleriniz için arkadaşlar fincanımız. Evet, sıkıntılar. Evet canlar, bakın. Şöyle ilk gözüme çarpanı göstermek istiyorum. Bir bayan uzanmış yatıyor arkadaşlar. Derin derin düşüncelerde bir sıkıntısı var. Ee, şöyle sıkıntıları var arkadaşlar. Nasıl bir sıkıntıları var? Bu biriyle tartışmış bakın. Biriyle tartışmaları var. Uzak bir yerden birinden haber beklemiş ama istediği gibi olumlu gelmemiş. Bu bir erkekle tartışması olmuş, atışması olmuş. İstediği gibi bir şekilde sonuçlanmamış canlar. Onu söyleyebilirim.
Bakın ata binen bir kişi var, bir kısmetiniz var, yola çıkmış, onu bekliyorsunuz ama şu an çok kötü durumdasınız. Hani sağlık açısından da kötü olabilirsiniz. E, psikolojik anlamda da biraz sıkıntılar görünüyor sizde canlar. Hayırlara vesile olur inşallah. Bakalım sonunda sizi neler bekliyormuş. Şöyle bakın canlar, bir tane tokmak var bakın. Gördünüz mü? Bir tokmak tık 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 kafaya veren, vuran bir tokmak. Bu da nedir arkadaşlar? Aile içinde sürekli dırdır eden, sürekli e, tepenizde olup size sıkıntı veren, sürekli e, konuşan, işte yap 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 ya da laf sokan birisi var. Bu kim olur bakın. E, kaynan olabilir, anne olabilir, kız kardeş olabilir, baba olabilir, abi olabilir. Çok çatışmaları çünkü sizden heybetli, biraz iri yarı bir şey. E, onun ondan dolayı bir sıkıntınız var. Ama bakın bu sıkıntıdan tez bir zaman, tez bir vakitte kurtuluyorsunuz. Güzel bir kız balığınız çıkmış. Balığınızdan sonra iki tane aşama. İki tane tepeniz var. Bu tepeden sonra huzura, feraha doğru yol açacaksınız. Bakın sizi karşılayan bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi var. Oraya gidiyorsunuz. Bir buket çiçeğiniz olacak arkadaşlar. Çok güzel kısmetiniz. E, sürprizlerle karşılaşacaksınız. Onu söyleyebilirim. İnşallah hayırlara vesile olur. Evet. Ve şöyle canlar. E, uçak yolunuz var. Uçak yolu gözüküyor size. E, çok güzel. Yakın bir de zamanda onlar gelişecek. Onlarla ilgili bir sonuç alacaksınız. Evet, bakalım devamında sizi bekleyen neler varmış. Bakın. Deve kuşunuz. Gördünüz mü? Ee, başını yukarı kaldırmış ve diyor ki bakın şu düşmana bakın. Düşmanla karşı karşıya, düşmanla bir çetin savaşa girmiş. Şöyle diyor. Ben artık bir aydınlanma yaşadım. Her şeyi biliyorum. Her şeyin farkındayım. Artık sen beni ezemezsin. Artık sen benim gözümü korkutamazsın demiş. Ee, böyle bir e, kendine gelmiş, bir kendini toparlamış. Artık hiç kimse beni yıkamaz, yıkılamam diye karşı çıkan bir e, çıkacaksınız arkadaşlar. Belki de şu an e, böyle bir şeyler yaşamamışsınız ama böyle bir şeyler yaşayacaksınız. Onu söyleyebilirim. Düşmanınız hanenize kadar gelmiş, haberiniz olsun. Bakın bir kadın çok güzel. Gördünüz mü? Eteğine bak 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 ne kadar güzel eteği var. E, gelinlik olabilir, başka bir elbise olabilir. Hayırlara vesile olsun inşallah. Şu an bir düşüncesi var. Bakın şurada bir bayrak çıkmış. Sanırım evlilik gözüküyor size, yurt dışı evliliği ama öyle yakın bir evlilik değil. Şehirler arası da olabilir. Bir uzak bir evliliğiniz gözüküyor arkadaşlar. İnşallah dilekleriniz gerçekleşir. İnşallah umudunuz, e, umutlarınız olur. Bakın küçük bir balığınız var. Şöyle yunuslar olur ya, vınk atlar denizden şöyle dalga dalgayla beraber bir bakarsınız uçarak e, yüzen yunuslarınız olur ya. Şöyle bakın havada asılı kalan bir yunus balığınız var. Çok çok güzel bir kız çocuğu var yanında sadece.
Onu gördüm, karşı karşıyalar. E, ya kısmetiniz güzel olacak ya da evin e, çocuğunuz varsa, kız çocuğunuz varsa e, onun e, yüzüne, hürmetine çok güzel e, şeyler olacak. Şansınız dönecek derler ya, öyle bir gelişmeler olacak arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Evet. Bakalım. Şöyle çekirgeniz var. Çok enteresan bir şekilde çıkmış. Ee, bir zıplar, iki zıplar, üç zıpla da bir hatanı, hata olmuş. Onun e, hani bir e, uyanık arkadaşınız var ya da uyanık kendini zanneden birileri var. Sizi oyalamaya çalışıyor ama e, iki defa sizi kandırmış. Üçüncüsüne kesinlikle kandıramayacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet canlarım, şöyle. Bakın. Oturan bir adam var. Tam oturmamış. Öyle ayaklarının üzerinde biraz e, kendi ağırlığını koymuş. Biraz da koltuğa falan koymuş. E, kendini derin derin düşünüyor. Bakın önünde koskocaman bir engel. Kara kara düşünüyor. Ne yapayım? Bakın arkasında hamile bir kadın var. Karnı burnunda şiş olan bir kadın var. E, bu kadının hep eli, eli şu adamın üzerinde arkadaşlar. Ama adam kendini iyi hissetmiyor. Derin derin düşünüyor. Neler yaparım? Neler olacak? E, ne yapabilirim gibi derin derin düşüncelere dalmış. Bakın hane içinde güzel gelişmeler olacak. Canlarım, onu söyleyebilirim. E, tez bir vakitte bir, iki, üç, üç vakitte kadar güzel bir haber. Bakın e, güzel bir haber gelecek. Ondan sonra arkadaşlar ailede gelen habere göre sizi sevmeyen birisi var. Onunla bir tartışma yaşayacaksınız. Yani siz bir yola çıkacaksınız bu habere göre. Bu habere yola çıkmak istediğiniz zaman size ailede biri, birisi kinini kusacak. Hep sen şanslısın, hep sen gidiyorsun. Her şey senin etrafında dönüyor. Her şey senin için. Canlarım, böyle bir tartışmaya e, tartışmayla karşı karşıya kalacaksınız. Onu söyleyebilirim. Bakın. Bir tabancanız çıkmış. İçi boş ama. Güzel bir şeyde e, güçleneceksiniz demek. İkinci anlamı da haber gelecek. İçinin boş ya da beyaz olması, tertemiz olması, bu da size çok güzel bir haber geleceğini söyleyebilirim. E, e, ikincisi de yine e, güçleneceğiniz anlamda da çok güzel bir e, yükseliş olacağını söyleyebilirim canlar. Bakalım.
Evet sevgili boğalar, bakın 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 kısmetler, kısmetlere bakın. Ee, çok çok güzel. Sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Bakın emekleyen bir bebek var. Ne kadar güzel. Ee, demek haneye bir bebek gelecek Allah'ın izniyle. Sıkıntılarınızı tamamıyla atlatamıyorsunuz ama olsun. Şöyle canlar. Bakın sarmaş dolaş dolaşan çiftlerimiz var arkadaşlar. Aşk hayatınızda sıkıntılar yaşayan ya da ailede sıkıntıları olan birileri bir barışma olacak hayatlarında. Çok güzel bir barışmaları olacak. Bakın bir, iki. iki kişi var. Ee, bunlarda da çok güzel gelişmeler olacak. Hayatınızda birisi yoksa güzel bir barış, güzel bir e, teklif alabilirsiniz. Hayatınıza yeni bir insan girebilir. Onu söyleyebilirim. Bakın. Şöyle canlar. E, haneye doğru gelen e, ya timsah değil de timsahın bir başka bir şeyi de vardı. Adı neydi hatırlamıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, bir düşmanınız olacak. Bir düşman geliyor eve doğru. Bakın küçük mantarınız var. Güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Bakın şurada bir tane kuşunuz var ama e, yeni doğan kuşlar olur ya. Böyle bir kuşunuz var. Güzel minnacık bir haber var ama etkisi çok fazla olan bir haber olacak. Ee, biraz hüznünüz var canlar. Ee, sıkıntı yaptığınız şeyler var hayatınızda. Onu söyleyebilirim. Bakın bir, iki, üç. üç kişi. Bir tane de çocuğu, çocuklu bir kişi var arkadaşlar. Bir konuşmanız var. Oturup bir şeyi konuşacaksınız. Oturup bir şeyleri tartışacaksınız. Bir ara birbirinize sözünüzü yükselteceksiniz arkadaşlar. Bakın bir ara bir sözünüzü yükseltiyorsunuz. Biraz kırılgan bir durumunuz olacak. Çok alınganlık gördüm sizde bu aralar. E, gözyaşını çok fazla. E, her şeyi dert ediyorsunuz. Sıkıntı haline getirdiğiniz şeyler var. Ama yakın bir zamanda e, bundan tabii ki kurtulacaksınız. Onu söyleyebilirim. Bakın iki odalı eviniz var. Evinizi değiştirmek istiyorsunuz. Daha güzel bir eve geçmek istiyorsunuz. Parası anlamda şu an bir durgunluk var. Paranız yetmiyor. Aslında yetiyor ama her şeyin farkında olduğunuz için işte kredi çekmek istemiyorum, şunun borcu altına girmek istemiyorum. Her şeye temkinle bakıyorsunuz. Yarın ne olacağın e, endişesi var sizde. Bundan dolayı temkinli davranıyorsunuz ve şu an e, evde biraz daha duracaksınız. Durgunluk var. Bakın yüzüğünüz var çıkmış. Ee, yakın bir zamanda evlilikle sonuçlanabilir. Ama şu an değil. Biraz zamana ihtiyacınız var bu yüzük için.
Bakın salyangoz, salyangozunuz var arkadaşlar. Ee, üzerinde çok göz var. Ee, bir şeyde çok çok güzel gelişmeler olacak. Şansınız olacak. İş hayatınızda özellikle çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Şans kapınızı çalıyor diyebilirim. Ama e, sanki bu işinizi baltalamak isteyen birileri var. E, sanki bu işinizde bu işinizi e, elinize almak isteyen birileri var arkadaşlar. Bakın evinize iki tane misafir geliyor. E, ikincisinin elinde çok güzel bir paket olacak. E, bir şeyler getirecek size arkadaşlar. Çok çok güzel ve buna siz çok sevineceksiniz. Onu söyleyebilirim. Ve çok çok dedikodunuz olduğunu söyleyebilirim. Evet, teşekkür ettim canlar. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Abone değilseniz abone olarak bana e, destekte bulunabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olması temennisiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.